Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle KFC uygulamasını deneyeceğiz. Uygulamada ne gibi avantajlar var ona bakalım birlikte. Öncelikle sepete menü ekleyeceğiz. Gel al yapacağız. Sepetim diyeceğim. Şu an sepetim boş. Üye olup profil bilgilerimi doldurduktan sonra uygulamadan fırsatlardan yararlanacağız. Fırsatlara giriyorum. 45 TL'lik menüler var. Benim alacağım menüyü birlikte görelim. 40 TL'lik menü alacağım. Sipariş ver diyeceğim. Sepete ekleyeceğim. Pepsi Max değil de burada ayran var mı? Ayran yok. 7 gün var. Fruko var. Tropicano Vişne diyeceğim. Orta boy patates kızartması. Buna ek para verecekmişiz. Bunu istemiyorum. Promosyon tatlı. Burada yani menünüze eklemeniz gereken ürünleri seçebilirsiniz. Gel al olacak zaten. Profil. Evet arkadaşlar, 4 defa kullanabiliyormuşuz bu kampanyayı. Vereceğiniz her KFC menüde 4 siparişinize Zinger Burger menü hediye demiş. Şimdi verelim siparişimizi. Sipariş ver. 40 lira bir kuruş. Normalde burada da 40 lira ama yanında Zinger Burger hediyesi yok. Şimdi ileri zamanlı sipariş online banka Sodexo. Online banka kartı devam et. Şimdi uygulamaya kart ekleyeceğiz. Ödemeyi gerçekleştireceğiz. Evet diyoruz. Kartımızı doğruluyoruz. Burada bankalar çıktı. İstediğimizden ödeyebiliriz. Ödemeyi seçerken Enpara kartımı seçtim. Ödemeye geç diyorum. SMS gelecek şimdi. Bu SMS'i doğruladığımızda 210 971. Şöyle çekelim. 971. Gönder diyoruz. Siparişimiz gerçekleşti. Normalde menü 40 liraymış. Bir kuruş da bedava menüyü aldık. Değerlendirelim. Şu an teslimat gerçekleşecek. Bekleyeceğiz. Aldığımız menü bu arkadaşlar. 40 liralık. Şu anda şubeye gönderiliyor diyor. Yani uygulamanın biraz daha geliştirilmesi gerekiyor. Bekliyorum siparişin gelmesini.
Evet arkadaşlar, 45 liralık zinger bedavaya gelmiş oldu. Burada zaten 40 liralık menüydü. Bunu bir kuruşa almış olduk. Öyle söyleyebilirim. Yani avantajlı. Uygulama arayüzü çok güzel gerçekten. Ben beğendim. Şimdi fırsatlar bölümüne girdiğimizde öğlen yemeğinde verdiğim siparişler neredeyse %10, %15 düşmüş yani. Verdiğim kova siparişi 40 liraydı. 33.90'a düşmüş. Yani akşam saatinde daha uygun oluyor menüler. Onu fark ettim. Uygulamada 77 liralık menü 48 liraya düşmüş. Bunu da yani akşam değerlendirebilirsiniz. Gel al yapıp ya da sipariş eve teslim yaparak. Şimdi ana sayfaya geçiyorum. Siparişlerime bakıyorum. Sipariş detayımda zaten verdiğim sipariş 40 liralık kova siparişti. Ne kadara gelmiş oldu? 40 lira 1 kuruş. Bir tane de zinger burger 45 liralık menüydü o. Burada sadece eksik bulduğum yanı içecek bölümü. Tekil ürünler var burada. Lezzet kutuları var. Kova menüler. Tekil ürünlere baktığımızda burada da zaten ürünleri görebiliyoruz. Uygulama arayüzü biraz yavaş. Buradan tabi sepete atabiliyoruz ürünleri. Ben onu göstermeyeceğim size. Tatlılar ve içecekler bölümünü göstereceğim. İçecekler bölümünde mesela kahve, filtre kahve ve çay yok. Gel al kısmında olması gerekiyor. Belki gel al kısmını düşünemediler. Çocuk menüler de varmış. Uygulama güzel. Avantajları çok. Normalde sıraya da girmiyoruz. Parayı direkt çekiyor. O yönden de güzel. Karttan ya da Sodexo olarak yemek kartlarıyla da ödeyebilirsiniz. Avantajlardan yararlanmak istiyorsanız mutlaka kullanın. Burger King'in uygulaması tıkla gelsin. Ayrıyetten McDonald's'ın kendi uygulaması da güzel. KFC de güzel. Biraz sadece arayüzü yavaş. Geliştirilirse daha iyi olur. Şu an bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.